Evet gençler, üçgenler ve çevre özellikleri ilgili sorular. Birinci soru, yandaki kare eşkenar üçgenlerin dört tanesinin birleşiminden ortaya çıkmaktadır. Bir eşkenar üçgenin çevre uzunluğu otuz altı santimetre ise oluşan karenin çevre uzunluğu kaç santimdir? İkincisi, çevre uzunluğu yüz otuz beş santimetre olan bir eşkenar üçgen ile çevre uzunluğu yüz kırk beş santim olan bir ikizkenar üçgen yandaki şekli oluşturacak biçimde birleştiriliyor. Buna göre yeni oluşan şeklin çevresinin uzunluğunu bulalım. Bu ilk soru. Diğer sorumuz, Mert atına binerek eşkenar üçgen şeklindeki bir arazinin çevresinde yarışlara hazırlanıyor. Bir kenarı yüz yirmi metre olan arazinin çevresini A noktasından başlayarak başladıktan sonra sırasıyla B C noktalarından geçen Mert, yani şöyle A, B, C şeklinde geçen Mert beş tam tur attıktan sonra atının yorulduğunu fark ederek C noktasında duruyor. Mert durasıya kadar kaç metre yol almıştır? Evet, Çağdaş'ın çembere atış yaptığı nokta. Görüyoruz. Basket atıyor Çağdaş. Atış yaptığı nokta çember ve çemberin altındaki zemin bir çeşit kenar üçgen oluşturuyor. Şurası yani bir çeşit kenar üçgen oluşturuyor. Bu üçgenin en uzun kenarı on iki metre ise A B C, A B C toplamı en çok kaç olabilir? A B C'nin birer tam sayı olduğunu da belirtmişiz. Evet, Elif eşkenar üçgen şeklinde ve birbirinin aynı olan kartonlardan, şunlardan yukarıdaki şekli oluşturuyor. Bu üçgenin çevre uzunluğu doksan. Yani bir üçgenin, şu üçgenin, üçgenlerden her birinin çevre uzunluğu doksan santim ise yukarıdaki şeklin çevresini kalemle tam bir tur olacak şekilde şöyle çiziyor. Ee, Elif kaç santimetrelik bir çizgi çizmiştir? Evet. Duru yandaki O P R üçgenin içine bir eşkenar üçgen çizmek istiyor. Görüyoruz. Bu bir çeşitkenar üçgen. Eşkenar üçgen çizmek istiyor. Duru'nun çizeceği üçgenin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetre olabilir? Cevaplarınızı bekliyorum.